Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir map oynuyoruz. Adını küp neydi? Word muydu? Neyse Word. Evet Word. Şu dünyayı açtım. Ya böyle bir dünya açtım. Sonra geldim. O bütün odunları kestim buradaki. Ama hani map de güzel olmuş. Sonra şuraya gideceğiz. Ama ondan önce bir şuraya gideceğiz. Biz yani aşağılara falan gideceğiz. Bunun ikinci ya da dördüncü bilmiyorum ama sanırım dördüncü bölümde bitiririm ben bunu. Ya bilmiyorum ama 3-4 bölüm sürebilir. Şimdi şöyle ağaçları kestim. İlk yapacağım iş, şuraya bir tane bir crafting yapalım. Evet, 12 tane 8 tane. Oyunun da matematiğiymiş. Dur şimdi. Yok, yaptık tamam. Şimdi şöyle bir kürek yapalım. Ama çubuğumuz yok. O yüzden önce bir stick yapalım. 2 tane olsun. Ya belki bir şey daha yaparım diye. Kürek. Biz bunlarla bu çimleri kazacağız. Çünkü amacımız şuradaki küplere gitmek. Biz şu an orman küpündeyiz. Sonra buradan oraya geçeceğiz. Buradan oraya. Çünkü en yakın orası. Şimdi bir kılıç mılıç yapayım. Ya belki şey olacak. Ne bileyim, canavarlar olacak falan. Şimdi korunmak için tahta kılıç yapayım. Sonra başka ne yapayım? İnek de vermemiş ya. İnek verseydi deri zırh falan yapardım ama. Neyse. Şimdi çapa yapalım. Tarla yaparız. 2 tane 23 62. Evet. Biraz hasta.
Şimdi odun kestim ama yine de balta yapayım ben. Bir de bir chest yapayım da bundan 2 tane yapacağım. Sonra bunları alacağım. Bir de yatak yapmak gerek. Şöyle. Tamam. Şimdi ben buralara tarla yapacağım için şöyle şu çimleri keseyim. Otları işte. Çimleri. Otları keseyim. Bakın 2 tane düştü. Normalde Shaders'la bir video çekecektim. Ama yapamadığım için o yüzden ben de böyle bir map'le karşı karşıyayım. Böyle. Ya akşam oluyor, benim yatak yapmam lazım şimdi. Ama yapacak da halim yok çok. Çünkü koyun yok. Şimdi yemek de yok. Ya mecburen şuraya geçeceğiz. Bu arada bir dakika. Ayarlar. Tamam, zorluk normal. Tamam. Açık. Açık. Day mode yapabilir miyim? Bir yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Akşam doğdu şimdi.
Bir dakika, ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi şey yapacağım size. Neydi? Bir dakika. Q. Evet. Şimdi şöyle olacak. Biz adaları gezelim. Böyle bir adaları gezelim. Ya biliyorum eğlencesi kaçıyor ama şimdi şey olacak. Ya biz şimdi bu arada nasıl bir dünyamız onu merak ettim. Neden bulutlar var ve burası karanlık? Neyse. Şimdi şuraya gidelim. Burası madeni bir yer sanırım. Burası çöl bir herhalde. Burası da bir ormanlık bir biyom sanırım. Burası da öyle. Hani chestler var mı onu da bilmiyorum. Oo, daha bir sürü şey varmış. Of, ben bunu 100 bölüm falan sürer bu. Yani burada bir maden daha varmış. Ona da bir bakayım. Yani. Hadi. Tamam, aşağı düşüp öleceğim. Aşağı düşeyim dedim, ölmedim.
Şimdi video kaç dakika olmuş? Ha. Yok. Aşağı. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Minecraft'ta değil ama. Şimdi normalde Google'da şöyle bir şey var. Skydaz var. Zaten modları da buradan yüklüyorsunuz. Sonra Skydaz'dan hemen şöyle indirim şeyini göstereyim. Skydaz'dan şu 1.7.10'luyu seçiyoruz. Sonra geliyoruz şeye. Sonra şuraya şey yapıyoruz. Burayı açtıktan sonra buraya indiriyoruz işte. Evet. Hayır, yok. Tamam. Dedik. Sonra açıyoruz Minecraft'ı. Bir dakika, Minecraft'ı açalım. Şöyle Minecraft'ı açıyoruz. Buraya ben Ege yazayım. Sonuçta adım Ege. Bana burada Forge diyecek. 1.7.10 Forge. Sonra açılsın bir Minecraft. Açıl açıl. Bu arada şunu da yükleyin. Ben size bunu da göstereyim sonra. O mod paketi yüklüyor. Sonra Minecraft'ı açtığınızda şöyle açılsın. Bakın şöyle şeyler çıkacak. Sonra tek oyunculu. Sonra işte bir dünya yaratıyoruz. Mesela ben küp diyeyim. Şöyle küp küp yazayım. Sonra böyle istediğiniz zaman da şey yapabiliyorsunuz. Sonra yarat diyorsunuz.
Evet, sonra şöyle hadi açılıyor derken yok, böyle olmayacak, şey olacak. İki tane. Bakın sonra böyle oluyor işte dünyamız. Bir dakika, ben ölmek istiyorum önce bir. Şöyle öleyim. Sonra buradan başlıyorsunuz, odun kesiyorsunuz böyle işte. Böyle odun kesiyoruz. Böyle sonra crafting table işte çatır çutur çim kesiyoruz falan işte. Sonra cobblestone da kesiyoruz ama ona dikkatli olun. Ya aşağıda düşebilirsiniz. İşte böyle oluyor. Yüklenmesi de böyle. Yani bunu da yükleyebilirsiniz. Ya bir de videoyu beğenin yani. Beğenme sayısı, bir de abone olun. Bir dakika, abone olun. Çünkü hani beğeniyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Beğeni de güzel tamam ama abone de hani gerekiyor bana. Abone de gerekiyor ki ben de diğer YouTuber'lar gibi olayım yani. Çok abonem olsun benim de. Sonra büyük bir ihtimalle paraya kazanırım ya da şey olur. Ne bileyim. Ya da şey yaparız işte. Ya da şey olur. Böyle hani veriyorlar. Böyle bir hediye veriyorlar. Ya da onu verecekler. Vallahi bilmiyorum. Para da kazanabilirim. Ne öyle. Öyle işte. Ne bileyim ben. Öyle yüklersiniz. Sonra yüklediğinizde zaten direkt burada doğacaksınız. Ağaç mağaç kesip de şunun gibi yapacaksınız. Şöyle. Evet. Sonra işte şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi böyle sandık yapın. İşte eşyalar yapın tahtadan. Ne bileyim, crafting table yapın. Öyle yani. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.